أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeyen yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
Biraz önce burada çok güzel İstiklal Marşı'nı okuyan Zeynep kızımız, Mahmut kardeşimiz bize çok güzel bir şiir okudu. Bugün burada yapılan konuşmalarda çok kıymetli sunucularımızın program arası söylemiş olduğu şiirlerde bizim bir araya gelmemizde asılan unutmamak, unutturmamak, içinde bulunduğumuz her zor durumda burada olmamızın bir bedeli olduğunu hatırlamak. Bu bedelin de biraz önce Sayın Milletvekilimiz de altını çizdi. Şehitlerimiz, bu vatanı, bu toprakları vatan yapan şehitlerimizi hatırlamak. Onlara borcumuzu dualarla ödemek ama geleceğe ilişkin Zeynep'in, Mahmut'un, Ayşe'nin ve diğer çocuklarımızın yarınları için bu ülkenin geleceğini kurmak için de var çalışmak.
Nasıl ki dün olduysa bundan sonra da birileri bu ülkeyi bölmek için planlar kuracak. Ama biz her zaman tetikte olacağız. Her zaman bu ülkenin daha güçlü olması için daha çok çalışacağız. En başta bizler. Özellikle burada bir konuya temas etmek istiyorum. Gençlerimiz, milli ve manevi değerleri olmayan, vatan millet sevdası olmayan gençlerimiz maalesef bu odakların direkt açık hedef haline geliyor. O yüzden hep birlikte gençliğimize sahip çıkacağız. Vatanımıza sahip çıkacağız. Devletimize sahip çıkacağız.
Sensin, fidan gibisin. Bu yurda borcumuz bizim, canımız bu yurda borcumuz bizim.